Tekerköy kasabasında yaşayan küçük kırmızı yarış arabası Tom, hızlı gitmekten korktuğu için diğer arabaların yarışlarını sadece kenardan izlermiş ve üzülürmüş. Kasabanın bilge kamyonu ona herkes korkar evlat, önemli olan korkuya rağmen denemek diyerek cesaret vermeye çalışmış. Bir gün tamirhaneye mavi yarış arabası Rüzgar gelmiş ve büyük silindir kupası için hazırlanırken direksiyonu bozulduğunu söylemiş. Tom cesaretini toplayarak ona yardım etmeyi teklif etmiş ve birlikte antrenman yapmaya başlamışlar. Günlerce birlikte çalışarak Tom korkusunu yenmeyi öğrenmiş ve Rüzgar ona virajları nasıl alacağını, nasıl hızlanacağını öğretmiş. Rüzgar'ın direksiyonu tamir edilince büyük yarışa Tom'u da yardımcısı olarak davet etmiş. Tom önce korkmuş ama sonra cesaret bulup arkadaşına destek olmaya karar vermiş. Tom önce stadyuma gelmiş ve etrafa bakmış. Stadyumu çok beğenmiş. Büyük stadyumda yarışı izleyen Tom, Rüzgar'ın kazandığını görünce çok sevinmiş ve birlikte dostluğun gücüyle korkularını yenebileceğini öğrenmiş.